Hadi bir eşitsizlik sorusu çözelim. X dediğim şey eksi dört ile altı arasındaymış. üç x artı y eksi beş eşittir sıfırmış. Eşitliğini sağlayan y tam sayıları nelerdir demiş. Tamam. Ben burada y'yi yalnız bırakacağım. Eksi beşi karşıya atacağım. Ne oldu? üç x artı y eşittir beş oldu. üç x'i de karşıya atacağım. Y eşittir beş eksi üç x oldu mu? Oldu. Tamam. Benim x aralığım neydi? Eksi dört ile altı aralığında mı? Eksi dört küçüktür x büyük küçük eşittir altı. Tamam. Şimdi burada x'in katsayısı kaç? Eksi üç mü? Her tarafı o zaman eksi üç ile çarparım. Ne oldu? Çarptım on iki. İşaret yön değiştirdi. Eksi üç x. O da ne oldu? Büyük eşittir. Eksi on sekiz oldu mu? Oldu. Tamam. Şimdi beş var burada. O zaman her tarafa ben beş ekleyeceğim. Ekleyeyim. on iki ile beşi toplarsam on yedi. Büyüktür. Şuradan da beş eksi üç x olur. O da büyük eşittir. Eksi on üç olacak. Öyle değil mi? Benim beş eksi üç x neydi? Y miydi? Evet. Yani on yedi büyüktür y büyük eşittir eksi on üç. Bu aralıktaki tam sayılar neler? Eksi on, pardon, eksi diyorum. on altı, on beş, on dört böyle gider. bir olur, sıfır olur. Eksi bir olur, eksi iki olur. Böyle gider. Eksi on iki olur, eksi on üç olur. Yani benim tam sayılarım şunlar olacak.